Dün e, saat bir buçuk iki civarında e, bir müşterimiz geldi. Altın bozdurmak istediğini söyledi bizlere. E, daha sonrasında üç tane bilezik, bir adet büyük altın ve bir çift küpe geldi. E, bunları hesapladım. Toplamda yüz elli bin dört yüz elli beş T L para tuttu. E, müşterime e, bir şey alacağını, yani ne almak istediğini sordum. E, o da damadım araba alacak. E, benden para istedi. Ona göndereceğini söyledi bize. E, daha sonra tabii müşterinin hareketlerinden biraz böyle işkillendim. Çok böyle panik halindeydi. Böyle elleri falan bayağı bir titriyordu normalinde. E, daha sonrasında e, biz müşterimize parasını verdik. E, müşteri gittikten sonra aradan bir, bir iki dakika sonra, bir beş dakika sonra müşteri tekrardan geri geldi. E, paranın şu IBAN numarasından gönderilmesini istedi. Bize bir kağıt yazmış. Yani daha karşı tarafa bir kağıt yazdırmış buna. E, bu IBAN'a da gönderilmesini istedi. Bize tamam dedik. Müşterimizi bir beklettik. E, daha sonrasında e, bu olaydan bir yarım saat öncesinde e, başka bir dolancık olayı olmuş. E, bir elli yaşlarında bir bayan e, böyle dolancılar tarafından savcılıktan arıyoruz diye e, kadını aramışlar. E, kadın da hani biraz işkillenip tabii şüphelenip altınları bozdurmuş, korkmuş. E, daha sonrasında e, yetmiş üç bin T L'sini maalesef karşı tarafa göndermiş dolandırıcılara. E, o arada polisler gelmişti bizim yanımıza. E, polisler e, bir IBAN numarası gösterdi. Böyle saniyelik bir olaydı. Bir iki saniyelik bir olaydı. Bu dört rakam aklımda kaldı benim IBAN numarasında. Tesadüf gördüm. Daha sonrasında e, bu adam da müşteri de bize bu IBAN'a gönderin dediği zaman ben orada bir işkillendim, şüphelendim. Müşterinin hareketlerinden dolayı olsun, IBAN numarasından aynı tutmasından dolayı olsun. E, hemen müşterimize oturtturduk. Hemen polislerimizi aradık, kuyumcu polislerimizi. Sağ olsun onlar da hemen dükkanımıza geldiler. E, ve e, olayın dolandırıcılık olduğunu öğrendik. E, vatandaştan yüz elli bin T L talep edilmiş ve karşı tarafın, yani dolandırıcıların müşteriye, vatandaşa e, polis ya da işte kuyumcu sorarsa e, bunu işte damadım araba alacak, onun için e, ona para göndereceğim de diye söylemişler. Müşteri de tamamen karşı tarafın dediğini yapmaya başlamış. E, Allah'a şükürler olsun vatandaşımızın yüz elli bin T L'sini kurtardık. E, vatandaşımız da mutlu oldu. Biz de mutlu olduk. Yani görevimizin gereğini yaptığımı düşünüyorum. Kendi açımdan, arkadaşlarım açısından. E, buradan e, bütün halkımıza ve işte Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Lütfen bu tür e, olaylara işte savcılıktan arıyoruz, polis ya da jandarma arıyoruz denilen kişilere kesinlikle itibar etmeyiniz. Çünkü hiçbir zaman savcılık E, polis, jandarma bu tür durumlarda sizden para istemiyor. Çünkü biz de burada e, yani mümkün olduğu kadar hani elimizden geleni yapıyoruz ama e, tabii bazen kaçırdıklarımız olabiliyor. Farklı yöntemler buluyorlar şu anda. Mesela bu e, olayda olduğu gibi işte damadın hani söyleyin işte araba alacağım hani e, o şekilde belki bunun ileride farklı boyutlarda çıkabilecek. Hani onun için vatandaşlarımızın burada çok dikkat olması gerekiyor. Yani kesinlikle bu tür olaylara itibar etmesinler.